Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Hatice Sever Eurosukulent Antika kanalımın Neler Aldım bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, dün videoyu çekemedim arkadaşlar. Bugüne nasip oldu. Sebebi torun, torun, torun bakıyorum. <laughs> Şu an yatırdım. Biraz da sessiz konuşuyorum ki ne olur ne olmaz. Evet, hemen çabucak bunları çekeyim. Gördüğünüz gibi bu şahane takım aldım arkadaşlar. Markası harika. Kaiser. Evet. Schönbrunner serisi. Evet, Kaiser Alman malı biliyorsunuz. Şunun güzelliğine bak. Hacı yeşili mi diyorlar buna ama çok güzel. Yani biraz daha fine böyle, yani daha elegant. Çok hoş. 12 tane yemek tabağı var. 12 tane pasta tabağı var. Oo, arkadaşlar en güzeli 3 tane böyle tasları var. Bakın. Bir tanesi büyük. İki tanesi bir boy küçüğü. Evet, bu da salata tabağı. Bunlar da şekerlikleri, yani kahve setinin parçaları, sütlüğü. 1, 2, 3, 5 tane de fincanı var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Harikulade bir seri. Zaten ay az daha düşürdüm arkadaşlar. Hız çabuk yapmaya şeytan karışır. Aynı şekilde bu da diğer fincanları. Evet, bu da gördüğünüz gibi. Ay, bir de isimlerini bilsem. Sürahisi diyelim. Kahve koyduğunuz her şey koyabilirsiniz. Yani kahve buna konulmuyor. Bunu yağdanlık yaparsınız. Başka bir şey yaparsınız. Çok güzel. Bu da soslu, sosluk kullanılıyor. Çok güzel. Şuraya bakın. Evet, bunu Köln'deki pazardan, yani bizim buradaki pazardan aldım. Çoğunu öyle arkadaşlar. Siz de gördünüz. İlk önce buradaki pazara gittik. Aslında burada alınacak çok şey vardı ama Düsseldorf'a gideceğiz diye. Yani o kadar detayla bakmadık. Bunlar da Tayland serisi. Şu güzelliğe bakın. Çok güzeller.
Çeşitli çeşitli kaşıklar içine koymuşlar işte. Bunlar bakımdan geçecek. Bu siyah gümüş kaplama. Öyle ama hepsi harika. Kalitesi süper. Yani bakın ne kadar hoş. Şimdi böyle var mı? Yok. Çok hoş. Bunları zaten size orada göstermiştim. Yıkadım güzel. Biraz daha parlatılacak yani. Tek eksikliği bu. <laughs> Allah'ım şuna bakın. Buna sos alırsınız mesela. Sosluğun içine koyarsınız şöyle. Çok güzel. Diğer parçaları şöyle bir bakalım. Bunu da öyle orada duruyordu. <laughs> Aman yani sapına bakın arkadaşlar. Yani bir 40 santim var. Bu iyi bir bakıma geçecek ama bayağı bir eski. Ne kadar dedi bunu? Yani 1920'lerden mi dedi, öyle bir şey dedi. Zaten belli. Evet, bunlar da servis Tayland serisinin serviste kullanacağınız olduğunuz aletleri. Çatalı, bıçağı. Yani bu da böyle yine kepçe gibi bir şey. Bunu patates salatası falan alırsınız. Çok güzel. Evet, yine bu da öyle oradan çıkan hoş bir pasta kesme. Her şey olabilir. Spatula gibi yani aslında. Spatula olarak da kullanılabilir. Çok güzel ve kaliteli. Şuraya bakın. Evet. Bir de yine o takımın pastalığı arkadaşlar. Pastayı getiriyorsunuz. Yuvarlak pastayı bunun üzerine koyuyorsunuz. Bunlar da güzel gördüğünüz gibi. Şöyle bir bakalım. Çok hoş. Cappuccino aklıma gelmedi. Allah Allah. Fincanı. Cappuccino fincanı. Evet. Çok hoş. Evet, bunlar da böyle hani şeyde çiçeklerimi, clusterlarımı dikeceğim. Bu da küçük, böyle küçükler var arkadaşlar. Küçük clusterlar. Onun için aldım. Bakın, ay buna bayıldım. Şöyle biraz şey yapalım. Gösterelim. Bu duvara monte ediliyor. O kadar güzel. Böylesini de görmemiştim. Gerçekten. Şöyle kaldırayım şu düşmesin. Bu sanki biraz lastiği mi gevşemiş. Ne olmuş? Orada pek durmuyor. Onun icabına bakacağız.
Aa, markalı bir şeymiş. Evet, kapağını kapattım bakın. Harika duruyor. Ya hem bir süs duvarda hem de kahve öğütürsünüz. Ne güzel. Hı? Türk kahvesini yaparsınız sonuçta. Türk kahvesi de öğütülerek yapılıyor. Oradan öğütürsünüz. Taze taze cezvenize koyarsınız. Güzelce bir kahve yudumlamış olursunuz. Çok güzel. Tertemiz. Buna bayıldım. Evet. Şöyle bir koyalım kazasız belasız. Evet. Hava da soğuk arkadaşlar. 2 gündür çok soğuk. Yani yine hırkalarla kazaklarlayız. Evet, yarın biraz düzelecek. Bu da yeni. Yeni belli zaten. Kutusunda dura dura. Kutusunda dura dura eskimiş mi acaba? Eskimemiş. Tertemiz. Bakın herhangi bir şey yok. Çok güzel. Acaba bu tahtası nedir ama güzel bir şey. Öyle. Hediye bile götürseniz ne kadar makbule geçer arkadaşlar böyle kutusuyla. O yüzden bunları kutusundan çıkarmayacağım. Olur ki hediye vermek gerekebilir. Evet, Michelin'inmiş. Ondan sonra ne aldım? Bunu önceden almıştım arkadaşlar. Bunu yaptık. <laughs> Bu yapıldı. Ay, bayılıyorum bunlara. Bakın ne kadar güzel. Bir de buraya bu takılacak ama onda da gene bir eksiklik var. Evet, bu şurası kırıktı, lehimlendi. 3 ayda <laughs> lehimlendi düşünün. Bu da buraya bir şey olacak, yapışacak mı? Bakın. Harika. Evet. Bu da Hüseyin Bey'den. Antikacı Hüseyin Bey'den bana hediye. Evet. Benim adama da bir hediye verdi. Ona ayna verdi. Sen de seç dedi. Ben de saati seçtim. Pilli, güzel. Ne kadar hoş. Yani en güzeli buydu orada. Bunu aldım. Sağ olsun. Ama Murano'ları alacağım ondan <laughs> arkadaşlar, ne olursa olsun. Evet.
Ya. 6'da açıyorlar arkadaşlar. O yüzden çabuk toplamaya başlıyorlar. Ben de biraz yani seri bir çekim yapmışım, fark ettim. Daha düzgün bir çekim yapabilirmişim ama birçok şeyi göstermek açısından kapanmadan, toplanmadan çekim yapayım dedim. Evet, bu hafta yani bunları aldık arkadaşlar. Aslında dediğim gibi buradaki pazarda alınacak çok şey vardı. Ama oradakilerin numarasını aldık arkadaşlar. Yakın oturuyorlar. İstediğim zaman beğendiğim şeyleri ayırabilirim. Mesela orada kristaller vardı. Hatta o Tunuslu'yla da görüştüm. Çok yakın bize, şöyle yani bir sokak ötede. Gidip alabilirim. Hatta bunları evinden aldık arkadaşlar. Bunları pazara getirmemişti. Tezgah tabii o kadar büyük değil. Sadece kahve fincanlarını falan getirmişti. Bunları da gittik evinden almış olduk. Başka takımı da vardı. Onu beğenmedim arkadaşlar. Yani biraz böyle bana çok lilalı geldi. Ama bir tane royali vardı arkadaşlar. Bir royal takımı vardı. Anlatamam size. Bayıldım. O kadar güzel. Hani royallerin böyle çiçeklileri çok güzel. İçlerinde bile buralarında bile oluyor. Şu altlarında bile oluyor arkadaşlar. Ama satmış. Tunus'a satmış. <laughs> Tunus'a sattım dedi. Ya. Ama tabii bulunca yine beni arayacak. Evet arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde almış olduğumuz hediye verilen ayna. Benim adama dedi içimden geldi, size hediye vereyim. Ay ne güzel. Böyle herkesin içinden gelse değil mi? <laughs> Çok güzel. Yani yeri vardır, kullanılır. Oldukça böyle ilgi çekici, değişik bir ayna. Evet arkadaşlar, ömrümde ilk defa eskici pazarından hiç kullanılmamış markalar aldım. Kıyafet olarak. <laughs> Ay şaştım kaldım. Evet, bizim o böyle bir tanesini 10 euroya satan bir satıcımız var ya. Baktım bu hafta sadece kıyafet getirmiş. Ya dedim şöyle bir bakayım neyin nesi falan, kullanılmamış falan, yeni marka diye bağırıyordu. Ben de hemen gittim arkadaşlar. Meğer ne bir hazinelerle karşılaştım. Ay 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 ay, şuraya bakın. Yani iyi görün diye dışarıya çıkardım arkadaşlar. Koyu renk olduğu için şuraya bakın. Evet. Markasını göstereyim. Yani markası design arkadaşlar. Erich Fent. Görüyor musunuz? Yani bu bir designer'ın, modacının diyelim. Böyle.
Çok güzel, o kadar güzel. Arkadaşlar kaç gündür şu mavi torbanın içindeler. Hiç mi kırışmaz? Pantolonuyla beraber böyle müthiş bayramlık kıyafetim hazır arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel ki yandan yırtmaçlı. Zaten kumaşına diyecek yok arkadaşlar. Bunun kumaşı kim bilir ne kadardır. Bir de marka. Hemen görür görmez bunu aldım. Tabii ben onu anlayana kadar <laughs> bayağı bir vakit geçmişti. Kim bilir neleri vardı. Bundan sonra onlara da dikkat edeceğim arkadaşlar. Şunun güzelliğine. Ya. Ay bunu asayım ben de öyle bakın. Bir dakika. Evet, astım arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Şunun kalitesine bakın her şeyden önce. Kumaşına, dikişine. Evet, torbanın içinde biraz tozlanmış arkadaşlar. Simit falan koyduk. Dökülmüş. 2 gündür de torun bakıyorum. Yıkanacak yani, yıkanmadan dedim size bir göstereyim. Bakın. O kadar güzel ki tam böyle yazlık, bayramlık. <laughs> Evet. Giydim, o kadar güzel durdu ki arkadaşlar, anlatamam size. Buna bayıldım. Bakın böyle bir kombi. Önünü kapatmanıza gerek yok. İçerisine bir güzel yine fine böyle tiril tiril bir bluz. Ondan sonra altına pantolon ve üstüne böyle uzun ceketi. Bakın yine böyle bir bluz aldım arkadaşlar. Bu da aynı şekilde Hash Design. Yani bunu duymadım bu markayı. Ama tabii ki hiç kullanılmamış. Aslında bunları ne yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyor musunuz? Bunları biz de yapmıştık önceden. Vergiden düşmek için bedava veriyorlar. Evet. Yani satmaya uğraşmıyorlar, bedava veriyorlar. Yani eskici pazarındakiler, pazarcılar da geliyorlar, pazarda satıyorlar. Bunları aldığım fiyatı arkadaşlar <laughs> duysanız yani bu kadar şeyi ne kadar aldım. Hepsini göstereyim de ondan sonra söyleyeceğim. Evet, bluzum bu. Evet, bakın keten çok güzel bir bluz daha arkadaşlar. Bakın ne kadar harika.
Bu da marka. Görüyorsunuz markasını. Çok güzel. Tiril tiril keten. Yıkanıp bunun ütülendiğini düşünün arkadaşlar. Arkasına falan bakın. Müthiş yani. Rahat, güzel. Ya. Yani gidin Antalya'da giyin, hiç terlemezsiniz. Sonuçta keten. Oldukça güzel. Renkleri de çok güzel. Yani benim renklerim öyle cırlak mırlak renkler değil. Evet, bu da ikinci bluzumuz. Evet, yine yazlık güzel. Bakın ter çeken hemen harika. Böyle şile bezine falan benziyor bu. Evet. Bu da normal herhalde piyasa gömleği diyelim. Böyle geçirin. Dışarıda da giyilir, evde de giyilir. Bakın. Evet. Bir de bunu aldım. Evet, sıra geldi kazaklara arkadaşlar. Burada en çok ihtiyaç duyulan. Bakın bu koyun yünüymüş. Evet, şurada okudum. Şurada yazıyor. Bakın. Hem de şeye de atılıyormuş. Makineye. Evet. Schurwolle. Demek koyun. Atılmıyor burada. Burada makine şeyi var. Atılır. Çok şeye atılır arkadaşlar. Yeni alınanlara atılır. Bakın Waschmaschinen fest yazıyor. Burada da yasak, yasak mı diyor. Neyse. Kim elde yıkayacak? Tabii ki bunu da böyle. Ama bunlar arkadaşlar sıcağı çok atınca çekiyorlar. Minicik oluyorlar. Yani ona dikkat edin. Bakın boğazlı. Oh, soğuk geçmez. Giydim arkadaşlar, böyle mi olur? Yani sanki gitmişim, giymişim, seçmişim. <laughs> O kadar güzel oldular. Evet, yine bir kazak ama bu daha böyle mevsim geçişlerinde giyilir. Dün giyilebilirdi. Bugün eh işte arkadaşlar. Bugün de giyilir. Daha böyle orlonumsu biliyorsunuz. Orlona kaçanlar daha böyle mevsimlerde ilkbahar sonbahar başlangıçlarında giyiliyor. Tam böyle bakın. Çok güzel, yepyeni, tertemiz. Tabii yıkayacağım tertemiz derken. Evet, bunu da böyle. Evet, askıya astım. Askıda daha güzel görünüyor. Şunun güzelliğine. Fine. Çok güzel.
Bakın. Böyle, böyle sanki bu da orlonumsu. Belli zaten kısa kollu olmasından arkadaşlar. Bunlar serin tutuyor. <laughs> Ben bir kere öyle bir şey almıştım arkadaşlar. İnanır mısınız? Yani en ince şey giyiyordum. Terliyordum. Bunları giyiyordum, terlemiyordum. Özelliği mi nedir bu? Bunların böyle serin tutuyorlar. Belli zaten. Üzerine tutunca böyle bir soğukluk geliyor. Şeylerinden, iplerinden kaynaklanıyor. Yelek. Şimdiye kadar hiç yelek giymedim arkadaşlar. <laughs> Yemin ediyorum. Annem çok giyer. Biliyorsunuz yani bizim eskiler yeleğe bayılırlar. Türk giysisi. Türk kıyafeti yelek. Ne kadar güzel. Cepkenli gibi böyle. Hoş. Sırtınıza takın. Vallahi lazım oluyor arkadaşlar. Ya. Bakın tertemiz. Yes yeni. Neymiş bu? Ha, şey bırakın diyor. Islak bırakın diyor. Islak bırakarak asın diyor. Yani bunların da şeyi var arkadaşlar. %50 Baumwolle, %50 de polyestermiş. Bakın ne kadar güzel. Bu işte etiketlerini kesmelerinin sebebi arkadaşlar. Keserek veriyorlar böyle. Vergiden düşmek için bazılarını öyle yapmışlar. Arkadaşlar bir sürü yazlık pantolon almıştım. <laughs> Hepsi kapışıldı. Kızlar tarafından. Akşam geldiler. Aa bu bana olur. Büyük kızım. Küçük öbürleri almadı da. Ay bu tam bu bana göre yazlık pantolonum yoktu. <laughs> 2 tane mi 3 tane mi pantolon aldı. Kala kala bu bana kaldı. Ya dedim video çekeceğim ama sabah kalktım baktım götürmüş. Evet akşam burada kaldılar. Mutfakları geldi arkadaşlar. Mutfakları 2 gündür mutfak kuruluyor. Düşünün buranın işleri. Evet çocuğa. Ay, ay ödüm patladı. Aman Allah'ım. Vallahi yemin ediyorum ödüm patladı. <laughs> Ay ayağımdan tuttu bacağımdan. Allah'ım. Kız sen arkadaşlar yukarıda yatağımda yatıyordu. Seni bakayım sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen kalktın mı? Sen biraz az yattın ya. He? <laughs> Hiçbir iş yapamıyorum arkadaşlar. Hiçbir iş. Mümkün değil. Bunlar bizim maceralarımızı bir bilseniz. <laughs> Bugün anlatmayayım.
Ay arkadaşlar o kadar sessiz geldi ki sessiz sessiz bir şey yani duruyorsunuz ve bir şey anlatıyorsunuz. Birdenbire bacağınızda bir şeyin dokunduğunu hissedin. Ne yaparsınız? Benim gibi çığlık atarsınız. Bu kadar mı olur ya? Allah Allah. Evet. Ay bunu da giydim arkadaşlar. Kızlar diyor ki anne diyor tam sana göre diyor. <laughs> Ben çok üşüyorum ya. Kürkü de var diyor bak. Bakın. Bu da öyle kısa kollu olduğuna göre arkadaşlar bu da mevsim geçişlerinde yine giyilen çok güzel bir hırka. O kadar güzel durdu ki üzerimde. Ay dedim ya ne zamandır çarşılara falan da gittiğim yok. O çok aldığım mağazada da boykot ediyorum arkadaşlar. Almıyorum. O yüzden yani Allah bana götürdü bunları. <laughs> Dedi ki bak sana dedi bedavaya yakın ne kıyafetler bulduracağım dedi ve buldurdu gerçekten. Aslında benim niyetim yoktu arkadaşlar. Tamamen tesadüf. Evet hızlı hızlı göstereyim arkadaşlar. Bu da yine benim kazaklardan ünlü. Anne diyor gerçekten bak kızlar hep aklıma geliyor arkadaşlar. Tam sana göre diyor. Çok <laughs> çok. Ay arkadaşlar ama bir giydim bir giydim. O kadar güzel durdu ki hepsi böyle ağzı açık kaldı. Öyle her şeyi de beğenmezler benim kızlar. Ay anne çok yakıştı, o güzel oldu ama pantolonlarım gitti arkadaşlar. O kadar güzeldiler ki. Bakın üstümdeki de durun göstereceğim size, çıkarayım. Hatta bakın bu giymiş olduğum <laughs> evde giydiğim kirlendi bile arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Bunu bile oradan aldım. Yes yeni. Çıkarıp çıkarıp değiştireceğim. Evet. Bakın 2 gündür bu sırtımda. Kirlendi bile. Yapma. Ay yapma. <laughs> Bakın. <laughs> Diyorum ya arkadaşlar. Yani hiçbir şey yapamadım. Ya. Bunların evine gitmiştim. Güya çocuğa bakıyorum. Tamam mı? <laughs> Dikkat ediyorum yani. Mutfağa getiren, dolapları getirenler de dış kapıyı açık bırakmışlar. Bu koştu o arada. Ben de kahve içiyorum. Ondan sonra koştu. Ben zannettim ki çocuk odasına gitti. Arkadaşlar 30 saniye sonra abisi geldi ki Nisa yok. Nisa asansöre bindi gitti. Arkadaşlar inanır mısınız? <laughs> Yalın ayak. Yalın ayak asansöre bindim. İndim ki o arada babası geliyormuş. Babasının kucağında Nisa. Asansörden iner inmez onlarla karşılaştım. Babasının gözleri çakmak çakmak olmuş. <laughs> Yemin ediyorum. Dedim ki ya dedim. <laughs> Vallahi dedim suç benim dedim. <laughs> Böyle dedim. Böyleyken böyle oldu. Bir de aklımdan gitti arkadaşlar dış kapının açık olması. Sen git 1,5 yaşındaki kız sıfıra bas. Sıfıra bas. <laughs> Ve git. Düşünebiliyor musunuz? 30 saniye içerisinde oldu bunlar. 30 saniye. <laughs> Dolayısıyla ben şimdi <laughs> az önce de biraz merdivenden 2-3 merdiven düştü. Dolayısıyla ben evde hiçbir iş yapamıyorum. Bu da arkadaşlar yine çok güzel böyle soğuk tutan gerçekten ipincecik şey, ipincecik değil yani ince bir şey giydiğin zaman üzerinize alınabilecek bir hırka. Hızlı hızlı göstereyim arkadaşlar. Bakın benim zulalarıma bakın. Bakın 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 ceplerim bile var. Oh, bunu giyeceğim, buralarım hiç üşümeyecek. Buranın soğuğunda bahçelerde dolaşacağım. Bakın. Bayıldım, bunları buldum. Yani sanki böyle en özel tür şey bulmuş gibi, sukulent bulmuş gibi arkadaşlar. Evet. Daha neler neler bakın. Çok mu üşüdüm? Hemen bunu da boğazıma geçiririm. Bakın. <laughs> Ondan sonra eldivenin teki burada. Eldivende. Bakın. Çok hoş. Yine aynısının dolananlar arkadaşlar. Bakın dolanıyor böyle. Bunun da siyahı. Bir siyahı bir beyazı var. Beyaz eldiveni de var. Evet, beyaz ne? Herkeste olan eldivenlerden. Bu da var. Evet, bir de yağmurluk aldım. Yalnız yağmurluğun kapşonu eksik arkadaşlar. Olsun, ne yapalım artık. Bakın. Yapma arkadaşlar, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bana iş çıkıyor, görüyor musunuz? Evet. <laughs> Bu da böyle. Valla bunu niye aldım bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde benim adam koymuş. Böyle bundan iki tane var. Böyle bir tarz hırka. Evet. Yani bu pek kullanışlı gelmedi bana. Ama olsun, birine veririz hediye. Yani. Evet. Bunun bir de grisi var. Grisi de burada. Evet. Ya arkadaşlar daha 3-4 pantolon, bir hırka. Onları da kızım aldı. Sabah hırkayı giymiş gitmiş. Pantolonları da götürmüş. Dolayısıyla arkadaşlar bu kadar yes yeni kıyafetlerin hepsini ne kadar aldım biliyor musunuz? Toplam 9 euro. Yes yeni. Evet. <laughs> Şu hale bakın arkadaşlar. <laughs> Evet. <laughs> Şimdi ayakla... Hey, hayır, hayır, hayır. Cici yap kızım. Evet. <laughs> Böyle. Bugün bu haftaki arkadaşlar nasibimiz daha çok kıyafetten oldu ama çok sevinçliyim. Bayramlığım hazır, kışlıklarım hazır, sonbaharlıklarım hazır. Daha ne olsun? Değil mi?
Evet, görüşmek üzere şöyle daha rahat rahat bir ortamda. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.